3 ay oldu yazalı. Kabul etseydin buluşmayı, sana hayallerimden bahis ile bir konu açmayacaktım. Senin hayallerini rüzgara savurmuş biri olarak gördüğün insanın hayallerinin bir değeri olmayacaktı biliyorum. Bu yüzden hayallerimi hayallerine ekmiştim. Olur da bir gün eski bir rüzgarda kalırsan aklına düşenlerin, Luna Park'a gitmek gibi çocukça, su kaydırağında çığlık atmak gibi çılgınca ya da aynı uçakta omzunun üstünden bakmak gibi bulutlara özgürce, adacıklar ülkesine, masmavi deniz suyuna şeker gibi serilmiş çakıl taşlarını toplayıp bir deniz kabuğunda şimdiki günlerimizin el ele, göz göze, umarsızca seni seviyorumlarını dinlemek gibi arzular olduğunda aklına düşenlerin, anımsayacaksın hayallerimin hayallerinde tohum bıraktığını. Önce ah edeceksin. Sonra suyun üzerine kurulmuş yatağı deniz, perdesi gökyüzü olan o bungalova girdiğinde vah edeceksin. İşte belki o an senin de içini bir korcan kaplayıp, belki dalgınlığına, belki boşluğuna, belki de sol yanına gelerek ela renkli bir tek kelime düşecek gözlerinden. Mazideki anılarının içindeki gelecek hayallerinin üzerine. İşte o zaman yeşerecek sol yanım hayallerinin içinde. Göreceksin. İnanamayacaksın. İnce bir acı ile buruşmuş şaşkınlık belirecek yüreğinde. Bir filmi tekrar tekrar seyretmek ve her tekrarında yeni sahneleri, yeni sözleri fark edercesine neden gittiğini aslında başrolündeki adamın, kadının sol yanından. İlkinde sana gösterilmeyen o sahnelerin aslında herkesin görüp sadece senin bilmediğini hissedeceksin. Mazideki anılarını tozlu raflardan indirilmiş ve yıllar önce okunup bitirilmiş bir kitabı bir de şimdiki senliğinle hatırladığında. İlk seferinde kitabın baş kahramanı iken kendin, şimdi ilk defa okuyana o hatıraların ne anlama geldiğini tafsilatıyla anlatırken bulacaksın kendine.
İşte o zaman gözünden düşen o ela renkli tek kelime tüm dostlarını çağıracak sahneye. Sıra sıra ard arda koşacaklar gözlerinden kalbine. Hani sen hayallerinden bahsedince üzülürdün ya benim iştirak etme işime, susuşlarıma. O an anlatacaklar sana ela renkli kelimelerin. Susmak sana katılmaktı, bunu anlamadın diye.